Arkadaşlar herkese selamlar. AYT için 3. hazırlık çalışmamızda birlikteyiz. Bu çalışmamızda şehirlerin fonksiyonları, etki alanları ve nüfus politikaları konularıyla ilgili 6 harika soru çözeceğiz. Ve soruları çözerken de kısa açıklamalarla, değerlendirmelerle konuyu da bir özetlemiş olacağız. İlk sorumuzda Japonya'nın uyguladığı nüfus politikaları ile ilgili bir sorumuz var. Japonya 20. yüzyılın başlarına kadar ne yapmış bakın? Aileleri çok çocuklu olmaları konusunda teşvik et. Aile planlamasına karşı çıkmış. Birinci dönemde bunu yapmış. O zaman birinci dönemdeki politikası olarak ne diyeceğiz? Japonya nüfus artırıcı bir politika benimsemiş dedik. Daha sonrasında İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra nüfus artış hızının yılda binde 20'ye yükselmesiyle 1950'den sonra savaş defteri kapandıktan sonra sıkı bir aile planlaması uygulanmaya başlanmış. İkinci aşamada ne yapıyor Japonya? Nüfus artış hızını azaltıcı. Aman buraya dikkat edelim. Nüfusu değil, artış hızını azaltıcı bir politika izliyor. 1990 yıllardan günümüze kadarki dönemde ise tekrar evlilikleri teşvik ediyor. Tekrar çocuk sahibi ailelere çocuk yetiştirme konusunda hizmet, danışmanlık sağlıyor. Yani yine neye geçmiş arkadaşlar? Yine nüfus artırıcı politikaya geçmiş. Bunları değerlendirdiğimizde Japonya'nın tarihsel süreçteki durumu ile ilgili hangi çıkarımlar yapılabilir? 1. Gelişen şartlara göre değişimler yaşanmış. Artırıcı, azaltıcı, artırıcı şeklinde şartlar ne gerektiriyorsa ona uymuşlar ve başarılı da olmuşlar. 20. yüzyılda 3 farklı politika. Şimdi burada dikkat arkadaşlar. Bakın bu ifade bizi yanlışa götürmesin. Artırıcı 1, azaltıcı 2, yine artırıcı. Farklı değil. İki farklı nüfus politikası izlemiş. Üçüncüsü yok. Evet, 3 ayrı dönem ama uygulanan politika 2. Ya artırıcı ya azaltıcı şeklinde olmuştur. O yüzden buraya yanlış dedik. Uygulanan nüfus politikalarının başarısızlıkla sonuçlandığı da çıkarılamaz. Çünkü ne yapmış? Bakın artırmayı istediğinde binde 20'ye yükseltmiş. Azaltma döneminde bunu da başarmış ki daha sonrasında tekrar artırıcı politikaya geçmiş. Yani hepsinde başarılı olmuş ama son süreçteki tabii devam ediyor. O ne kadar başarıya ulaşır onu şu an için görmüyoruz. Ve buradan hareketle doğru cevabımızı A olarak işaretliyoruz. Dikkat edelim arkadaşlar, 3 farklı politika yok. 3 ayrı dönem var ama uygulanan sadece 2 politika. İkinci sorumuzda fonksiyonlarına bağlı olarak şehirleri biz küresel etki, bölgesel etki ve yerel etki şeklinde sınıflandırıyoruz. Bu farklılıkların oluşmasında hangisi daha az etkilidir demiş. Arkadaşlar bir şehrin fonksiyonları ve etki alanları üzerinde özellikle ekonomik faaliyetleri, nüfus büyüklüğü ve ticaret, finans noktasında ön plana çıkması çok belirleyicidir. Şimdi bu anlamda ulaşım ağlarının gelişmesi bir ülkenin, bir kentin büyümesinde, gelişmesinde Olmazsa olmaz en önemli kriterimizdir. Bunu direkt alıyorum. Nüfus yoğunluğunun fazla olması, nüfusun çokluğu belirleyici bir unsur. Genel olarak kalabalık olan şehirlerde etki alanı büyüyor. Ama burada bir soru işareti koyalım. Sonra buna döneceğim. Finans kuruluşları borsaya sahip olması çok önemli. Bilim ve teknoloji kuruluşlarının olması çok önemli. Küresel örgütlerin yönetim merkezi olması yine çok önemli. Hemen bir örnek verelim. Belçika'nın başkenti Brüksel. 1 milyonu biraz geçen bir nüfusa sahip olan Brüksel, Avrupa Birliği'nin başkenti, Avrupa'nın başkenti, NATO'nun merkezi kısımlarına yani merkezi yönetimine sahip olan bir kenttir. Dolayısıyla arkadaşlar bakın birçok önemli kurumun yönetimi ve idaresi Brüksel'den yapılıyor. O halde Brüksel etki alanı geniş olan bir şehir yorumu yapabiliriz. Şimdi nüfus yoğunluğunun fazla olması. Brüksel örneğini verdik. 1 milyon nüfus var. Öbür taraftan Mexico City kentimizde 20 milyondan fazla nüfus var. Yine aynı şekilde Hindistan'ın birçok kentinde 20 milyon aşan nüfus var. Dolayısıyla bu kentler çok kalabalık veya çok yoğun nüfuslu diye biz bunları sadece buna bakarak etki alanı çok geniştir çıkarım yapabilir miyiz? Hayır. Nüfus yoğunluğu yüzölçümle de alakalı bir durumdur. Belki bölgenin yüzölçümü küçük, o yüzden kilometre kareye düşen kişi sayısı çok olabilir. Dolayısıyla nüfus yoğunluğu tek başına bir ölçüt olarak değerlendirilemez ve bu farklılıkta etkisi en az olan diyebiliriz. Cevabımız Bursa. Arkadaşlar üçüncü sorumuz Türkiye'de uygulanan nüfus politikalarıyla ilgili bir değerlendirme. Dikkat edelim. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilanı ile beraber 1923'ten 65 dönemine kadar olan süreçte nüfus artış hızını yükseltmeyi amaçlayan bir politika izledi. Birincisi bu. Çünkü bu dönemde savaş yaşadık, nüfus kaybettik, insan gücü kaybettik ve bunu tekrar yerine koymamız gerekiyor. Bu anlamda bu dönemde uygulanan politikanın yani artırıcı politikanın gerekçeleri arasında hangisi yer almaz? Burası bizim birinci dönem olarak değerlendirdiğimiz süreçtir. Bu dönemde nüfus askeri güç olarak görülüyor. Doğru. Henüz daha savaşlar bitmedi. Bakın arada 2. Dünya Savaşı patlak veriyor. Dolayısıyla güçlü ordulara sahip olmak yine çok önemli. Orduda insan gücü ön planda. Henüz daha savunma sanayisi şimdiki gibi gelişmiş değil. Tarımda makineleşmenin yaygınlaşması kırsalda insan gücüne olan ihtiyacı azaltan bir etkendir. Acaba bu dönemin özelliği mi? Bir dursun. Anne bebek ölümleri yüksek. Henüz daha sağlık hizmetleri iyi değil. Kalkınmak için insan kaynağına ihtiyacımız var. Savaşlarda çok insan kaybettik 1923 öncesi ve bu kaybın mutlaka telafi edilmesi gerekiyor. Bu anlamda ülkenin hem savunma açısından hem ekonomik açıdan güçlü olabilmesi için insan gücüne, insana, nüfusa ihtiyacımız var. Bunun için de bu dönemde artırıcı politika izlenmiş. Şimdi arkadaşlar tarımda makineleşme dediğimiz olaysa Türkiye'de 1950'den sonra başlayan bir süreçtir. 1950'den sonra Türkiye tarımda makinayla, traktörle tanışmaya başladı. Dolayısıyla bu sürecin sonlarına denk geliyor. Dolayısıyla bu sürecin tamamını etkileyen bir özellik alamayız. Bu yüzden cevabımız Bursa olacak. Ama 65 sonrasındaki süreçte deseydi makineleşmede önemli bir faktör olarak değerlendirilebilirdi. O yüzden Bursa'yı işaretliyoruz. Arkadaşlar dördüncü sorumuzda dünyadaki bazı şehirlerin fonksiyonlarla eşleştirmeleri yapılmış. Bakalım hangi eşleştirme yanlıştır? Hamburg, Almanya'nın önemli bir kenti. Ne kenti arkadaşlar? Almanya'da Hamburg bir liman kentidir. Evet, Hamburg bir haliç, büyük bir haliç oluşumu, büyük bir liman kenti Alman ticareti açısından çok önemli. Yine aynı coğrafya içerisinde önemli bir liman kentini unutmayalım. Hollanda Rotterdam Limanı, bu da çok önemlidir arkadaşlar. Yine liman fonksiyonu ön planda olan bir şehir Marsilya kenti. Bakın bunlar liman fonksiyonu olarak karşımıza çıkabilecek önemli kentler. Tokyo sanayi merkezi. Evet, Tokyo Japonya'nın başkenti yer alıyor burada. Japonya'nın başkenti Tokyo'da çok önemli bir özellik. Dünyanın en kalabalık şehri ve başkenti unvanına sahiptir. 40 milyona yaklaşan nüfusuyla neredeyse her 3 Japon'dan birinin yaşadığı bir kent gibi düşünebiliriz. Kudüs, dini, Müslümanların kutsal mekanlarına sahip olan Kudüs, dini fonksiyonu ön planda olan bir kentimiz. Ankara turizm, Ankara başkent, Ankara idari fonksiyon olan bir kentimiz. Ankara'da turizm etkinlikleri olarak yapılan evet bazı faaliyetler olabilir. Ama turizm Ankara'nın büyümesinde diğer özelliklere, fonksiyonlara göre acaba kaçıncı sırada geliyor? Bence çok gerilerde kalıyor. Bu anlamda Ankara'yı bir turizm kenti olarak alamayız. Antalya deseydi, Dubai deseydi alabilirdik. Roma idari merkezdir. Evet, Roma İtalya'nın başkenti. Dünyanın başkenti unvanına sahip olan bir kent, bir şehir. Ayrıca içerisinde Vatikan'ı, yani Hristiyanların kutsal mekanlarını, dini liderlerini barındıran önemli bir merkezdir. Bu yüzden burayı da doğru değerlendirelim. Cevabımız Denizli oldu. Devam ediyoruz 5. sorumuzda. Harita üzerinde bize 5 tane kent verin. Bu kentlerle ilgili hangisi ortak özellik değildir? Ekonomik fonksiyonları çeşitlidir. Baktığımız zaman bu şehirler genel olarak küresel etkiye sahip olan sanayi, ticaret, ulaşım ve benzeri finans birçok ekonomik faaliyetin geliştiği mekanlardır. Dolayısıyla faaliyetler çeşitli. Orta enlemlerde yer alıyoruz, doğru. Küresel etkiye sahip olduğumuzu belirttik. Ülkelerin başkentleri, başkent idari fonksiyon bir kentin büyümesinin önemli ama acaba hepsi başkent mi? Bir dursun. Sahip oldukları ulaşım ağları gelişmiş. Ne demiştik? Ulaşım endüstriyel faaliyetlerin, ticari faaliyetlerin yani ekonomik faaliyetlerin gelişmesinde olmazsa olmazımız, önceliğimiz ulaşım olacak. O yüzden bunu da alalım ama başkent değil. Bakın arkadaşlar, Japonya'nın başkenti Tokyo doğru. İtalya'nın başkenti Roma doğru. İngiltere'nin başkenti Londra, o da doğru. Ama ABD'nin başkenti Washington yanlış. Çin'in başkenti Şangay değil Pekin. Bu da yanlış. Dolayısıyla bunlar aynen bizdeki gibi arkadaşlar. Başkenti Ankara ama İstanbul ondan etki açısından daha ön planda olan bir kent olabilir. Bazı yerler böyledir. New York'u ve Şangay'ı başkent olarak değerlendirmiyoruz. Bu yüzden cevabımızı deniz olarak işaretledik. Ve son sorumuza geçiyorum. Sevgili arkadaşlar, burada ülkemizin şehirleriyle ilgili bir değerlendirme yaptık. Bazı şehirlerin büyümesinde ulaşım potansiyeli çok etkilidir. Ulaşım yollarının kesiştiği, kavşak özelliğine sahip olan yerlerde genellikle buna bağlı bir gelişimden bahsedebiliriz. Hangisi? Ulaşım fonksiyonu ön planda olan, işlek yolların kesiştiği noktada yer alan bir kentimiz değildir. Afyon, doğu, batı, kuzey, güney arasında tam kavşak özelliğinde olan bir kenttir arkadaşlar. Afyon'a gidenler varsa bilirler. O Özdilek Merkezi'nin orada, AVM'lerin orada müthiş bir yoğunluk vardır. Hepsi bir tarafa doğru böyle yol okları gösterilir. Bir taraf Antalya, bir taraf İzmir, bir taraf Ankara şeklinde tam bir kavşak. Eskişehir, Ankara ve Konya. Bu üçlüyü unutmayalım arkadaşlar. Bunlar İç Anadolu bölgesi içerisinde doğu batı arasında, kuzey güney arasında tam bir kavşak özelliğine sahip olan, hem tren hatları hem karayolları bağlantısı çok gelişmiş olan yerlerdir. Ülkemizin ilk yüksek hızlı tren hattı ve daha sonrasında ikincileri yine aynı şekilde bu güzergahlar üzerinde kurulmuş. En sonda nereye açılmış? Sivas'a. Cumhuriyet'in temellerini attığımız Sivas'ta artık hızlı trenle buluştu. Artık buradan sonra Ankara'ya 2,5 saat gibi çok kısa bir sürede ulaşım sağlayacağız. Süreç biraz daha ilerlerse bazı yerlerde sıkıntılar olduğu söyleniyor. 2 saate kadar bu süre düşecek. Artık bundan sonra günübirlik başkent gezisi yapacağız. Artvin, Doğu Karadeniz'in doğusunda oldukça zor bir coğrafya. Jeomorfolojik açıdan çok engebeli bir arazi ve ülkemizin bir köşesi, yani önemli işlek yolların kesiştiği ortada yer alan bir nokta değildir. Bir köşe. Oradan devam ettiğimizde çıkış yapıyoruz Gürcistan'a. Yani Türkiye içerisinde şehirleri bağlayan bir konumda değildir. Bu yüzden cevabımızı da Artvin olarak veriyoruz. Sevgili arkadaşlar, bu çalışmamızda da şehirlerin fonksiyonları ve nüfus politikaları üzerine kısa bir değerlendirme yaptık. Şimdi bundan sonra yapacağımız dördüncü çalışmamızda da uluslararası örgütler, küresel ve bölgesel örgütlerle ilgili bir çalışma hazırlayacağız. Mutlak soru beklediğimiz alanlardan birisidir arkadaşlar. Bu altı seriyi lütfen iyi takip edelim. Dostlarımızla, arkadaşlarımızla da paylaşmayı unutmayalım. Evet, beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.